Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Granny oynuyoruz.
Tekrar. Tekrar dene. Ah geldim geldim.
Alparslan da geldi.
Geldim. Geldim. Neredesin? Nerede?
Vallahi ben o eski like atıp abone olun. Şarjım, şarjım otuz sekiz benim.
Alt katta mısın lan sen?
Evet, kız beni korkuttu.
Lan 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 lan. Ben seni arıyorum.
Ya Granny altta ki.
Ha buradasın. Buradasın buradasın.
Üste gelmiyor ki Granny.
Buradasın.
Granny'yi bozuk yapmışlar. Işığı da düşürmüş.
Kanka ölünce tekrar dene veya çıkadığında iki tane seçenek çıkıyor. Tekrar deneye şey basınca
Fotoğrafları yıkarak aşağı indik. Dikkat et de biraz gezinelim mi aşağıda? Sözde yeniden doğuyoruz.
<laughs>
Dur seni kurtaracağım. Tuzağa yakalandım. Kaç?
Oğlum.
Tu, senin sesini duy. Gel gel gel. Kaçmamız lazım. on dört dakika var. Mutfak. Onu.
Senin karakter çok güzel.
Girelim mi? Baka girmiş galiba. Gel bak içeriye girip bakalım.
Allah belanı öldürdü beni.
Baka mı girmiş?
Ya. Hayır o teyzesi duvara sıkışmış. Sonra onun, onun yanına gittim. Bir anda bir kapı açıldı ve Granny çıktı.
Aa, gizli oda buldum. Kitap ama hiçbir şey yazmıyor.
Neredesin oğlum sen? Alt.
Üst kat.
Neredesin lan?
Üst kat. Ya bu ev ne kadar da korkunç. Gel gel gidelim. Mutfağa Allah birisini yakaladı.
Ağzında sıç.
Mutfağa gidelim gel.
Bye.
Geliyor, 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 geliyor.
Nerede? <laughs> Korkuyorum.
Ne oluyor be?
<laughs>
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Bay bay. Bay bay. Ben küvet.
Vallahi dört kişi böyle. Korkudan küvete giren eleman.
Ya, ya.
Ka oğlum çatı çöktü.
Alparslan donlarına
Allah beni de yakaladı.
Ay ikimizi de.
Çatı çöktükten sonra bizi yakaladı.
Alparslan donlara dolduracak korkudan hepimizi kurtuluyor.
A- Anne ben hiç korkmuyorum ama çat çatı çöktü bir yandan bizi yakaladı.
Ha, ha, tekrar.
Alparslan'ın bu hareketlerden.
Tekrar deneye bak.
Ulan götünüzle halıları niye topluyorsunuz?
Tekrar.
Be? Götünüze kıllık
Devam edelim. E,
Bak Granny gelmesin yoksa altıma sıçarım bu sefer herhalde.
Aşağı. Mutfağa gel mutfağa.
Baba. Aa, aa.
Ne oluyor?
Aa, gri.
Yani sanın yapay zekası yok. Bizi takip etmiyor. Ve şarkıdan mükemmel gerçek bir Granny gibi oyunu. Bilgisayarda çok oynanılıyor bu.
Chapter otuz bir. Chapter otuz biri biliyor musun sen?
Lan bu tuzak kurmuş.
Bu ne oğlum?
Alparslan sana şey diyeceğim. Bu tuzak kurmuş. Bastığımızda bizi anlıyor. Çatıda çıkmış.
Ah, <laughs> tüylerim diken diken oldu. Bir anda odanın yanından çıktı. Tüylerim diken diken oldu. Dördüncü ölüşüm.
Ben ikinci ölüşüm.
Bu ne? Bu ne? Aa, burada Martix ne yapıyorsun lan?
Selamun aleyküm. Mert abimi
Ya. Ya oğlum bu ne? Chapter otuz bir mi?
izninizle tekrar oynayacağım.
İyi, öldün mü?
Öldüm.
<laughs> Burada baba. Mama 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 mama.
Bir dakika.
Aa, korktum.
Oyunum donduğu için olmuş sıfırla.
Niye sıfırlıyorsun oğlum?
Ki çünkü hiçbir şey görmedim.
Süper. Ya bak beşinci ölüşüm.
Evet. Ben çözüp geliyorum. Selamun aleyküm.
Ay.
Birinci bölümde değil mi? Üçüncü bölümde kaçıyormuşuz.
Hadi be. Bir, ilk birinci bölüme gir.
Bir.
Biz birinci bölümdeyiz.
Tamam. Granny. Granny.
Gra Grandmother. Sen nerede çıktı? Lan bu ikisi ikiz mi?
İkiz.
Yok lan. Şunların karaktere baksana. Bak bir bir. Bu birinci. Bir de ikincisi var. Alt katta. Bak bu da ik ikinci nerede lan?
Bu
Aa baba. Ha burada. İkinci burada. Bak bu da ikinci.
Hı.
Ben de bunun... Lan bu düştü. Aa! Biz kaçıyoruz. Kaçmanın yolunu bulduk. Göster.
Nerede?
Bak burada. Burada bir delik var.
Göster. Çatı mı?
Çatıda. Bilmiyorum.
Giriş.
Ben bu... Ah. Kaçıyorum. Lan. Aha kaçtım.
Yolu neresi? Şuradan mı gittin?
Bakayım. Bir tane delik var bir yerde.
Ha gördüm.
Granny'nin örümceği var. Arkasındayım şu an.
Gördüm, şu an aşağı iniyor. Bak bu mu?
Evet.
Ama inemiyor.
Niye?
Ha girdim. Girdim, bekle beni.
Lan süpürge var. Süpürge.
Ya bir de pek kalkın oradan bakayım oradan.
Süpürge sesi geliyor. Nereye geçelim?
Dur burayı süpürün git oturursun sen.
Aşağı indim. Granny'nin örümceği samına. Burada nereden? Buradan.
Ben, ben bir yerlere geldim bilmiyorum kanka.
Buradan. Yukarıya çık.
Ha, orada değil. Diğer taraftan. Öne doğru gideceğiz.
Granny'nin örümceği de beni takip ediyor.
Öne doğru gideceğim.
Şurası. Bak.
Granny buraya gelemiyor.
Burası. Buradan geldim şuraya. Bekle beni.
Dur.
Alparslan. Bur
Dur ben seni gibi bulmaya çalışacağım.
Şu an ben girişteyim. Şu an e,
Labirent gibi bir yerdeyim ben de.
orada dev ayaklı bir şey gördüm.
Ben de gördüm.
Granny'nin bir şeyi o. Ha eğil.
Ha buradasın.
Granny'nin örümceği mi o?
Ra evet. Rastgele gördüm bu arada seni.
Geçsin.
Çok güzel. Geç sen. Ah.
Ben şu an buradayım.
Arkadaşlar Granny'nin örümcekleri de bizi öldürüyordu lan.
Ha buraya kadar.
Ben öldürmüyor zannediyorum.
Aha.
Ben dümdüz gidiyorum.
İçimde.
Beni de yak.
Aha ben geldim. Ben geldim.
Beni de yakaladı.
Bak ah, bu nasıl üste çıkıyor? Bu nasıl üste çıkıyor?
Haydi şimdi kaçın oradan hadi.
Beni de.
Bu nasıl, bu nasıl üste çıkıyor? Oğlum burada çok ses geliyor. Şuraya geçelim.
Evet.
Lan oğlum bu nasıl üste çıktı? Baksana ikizler bunlar bu arada yüzde yüz.
Yerden geldim.
Ah ah.
Gel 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 gel. Koş koş go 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 go.
Lan.
Koş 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 koş.
Ah ah. Bu Granny nasıl üste çıkıyor?
O çıkabiliyor. Ben deliğe doğru iniyorum. Alparslan deliğe doğru gel.
Tamam dur.
Ben şu an delikteyim.
Tamam ben de girmeye çalışıyorum.
Geldim ben deliğe.
Birlikte tuvaletimi yapıyorum.
Yo. De neden tuvaletimi yapayım mı ki orada?
Ha ha hareket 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 edemiyorum.
Gelme lan. Çık.
Ha bu tamam.
Grana'nın örümceği.
Oğlum can.
Ben ben <laughs> Baba baba.
Granny'nin örümceği yok galiba bak.
Nasıl oğlum, öldürdü beni. Ah. Çıkarlar bir.
Buradan çıkıyoruz.
Ben ben geliyorum. Ulan. Bak tamam, aç kapıyı. Kapıyı aç. Kapıyı kapa. Burada bir yer buldum ben.
Ben bir oda buldum.
Lan burada mı? Burada kim var? Bu kim lan?
Bak ben buradayım.
Aa ben buradayım.
Alparslan bak burada.
Bak ben burada Tiger'in peşine takıldım. Ya sen de bir.
Ben şu an bir tane kapı buldum. Kaçış. A- ama anahtar.
Kaç şerefine.
Baslı bir asma kilit.
Ben başka bir yere şey yaptım. Ben başka bir yerdeyim şu anda.
Şu an ben kaçmaktayım.
Ben de.
Ben bir labirente geziniyorum. Aa bir şey buldum. Bu ne? A tüfeğinin bir parçası. A tüfeğin bir parçası. A tüfeği. Böcekler de burada geziniyor.
Böcek
Ana şey örümcek baga girmiş.
nerede?
Yukarıda.
Bu baga girmek olmuyor herhalde o. Baga mı girmiş yoksa bir? Ben deliği bulamıyorum.
Bir şey bak bir şey buldum.
Ben ben deliği bulamıyorum.
Asansörü buldum. Ben şu an asansörü buldum.
Ya ben delik nerede lan ben? Deliği bulamıyorum derken. Tüylerim diken diken oldu.
Şu an ben yukarıya çıkıyorum.
Tamam. Oo. Çıkarlar sekiz. sekizinci ölümüm.
Bu ne? İçinde özel anahtar. Anahtar.
Üst kattan mıydı? Üst kattan bir yerde miydi delik?
Allah bomba patladı.
Ha burada. Ön.
Öldüm. Bomba patladı.
Kanka Granny üstü çıkamıyordu sanki az önce.
Evet. Alparslan gel sen de.
Aa, Demine Kura'nın yanına geldim. Senin ikizin bak bu. Bak bu senin ikizin.
Evet.
Nerede?
Alparslan beni takip et. Doğuş noktasına gel.
Dur. Biz buraya başka bir yere geldik.
Alparslan ne yapıyor?
Ah tamam. Neredesin lan sen? Ha buradasın lan sen. Bak ikizim var burada. Bak.
Ben daha çok seni görüyorum.
Ne?
Bak.
Bak ikizim var burada. Küvete girmeye çalışıyor.
Gel, seni nereye götüreceğimi tam.
Karıştırıyorum lan sizi sen. Lan ha buradasın sen.
Gel.
Deliye gidelim.
Fark etti. Koş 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 koş. Delikte seni güzel bir yere götüreceğim.
Buldun mu güzel yer?
Evet. Asansör. Ama sakın hiçbir şeye dokunma.
Tamam ben geldim.
Açışa. Sağdaki ve sola dokunma. Sadece
Şimdi burada hangi şeye gidelim?
gel.
Buraya gidelim.
Ayağa kalkamıyorum. Gel. Ben götüreyim. Böcek baktı mı şu an? Bir bakayım. Merhaba, gözünü gördüm.
Nerede?
Bir dakika kalmış. Hakikaten baktı mı? Bakta.
Bakayım.
Baga girmiş. Üste bak. Tam kalkabiliriz. Gel. Şimdi burada bir düğme var, tamam mı? Sen bekle aşağı. Gel.
elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir. Geliyorum.
Kapı dur. Sen hiçbir üst kutuyu açma.
Tamam.
Neyse biz güvendeyiz. Bulamaz yaratık bizi.
Yaratık değil Granny. Bir de böceği.
Bekle sen beni. Tamam dur dur.
Hani
Diğer tarafta bomba vardı. Bomba patladı yüzüme.
çık gel.
Üzerime çıkma. Aldım. Aşağı inelim. Dur. Burada bir şey mi var? Aynen. Ama bir boş ver. Gel. Kapıyı kapa.
<laughs> Girdim son anda.
Dur.
Baksana bana be. Baksana bana be.
Tüberk atıyor.
Benim karakterim sana nasıl gözüküyor?
Hı. Aa gel. Burada da ta bitti. İkinciye geçeceğiz.
Bir anda ekrana Granny fırladı.
Ben de fırlamadı. Sen şimdi yenisine geçelim. İkiye.
Chapter iki.
Oyna.
Oyna.
Nasıl yakaladı acaba? Yerden çıkıp game kaydı durduruyorum. Merhaba merhaba, kocasıyla oynayacağız.
Hayır, hayır. Ya bak beni burada tuzağa sıkıştırdı ama.
Helikopteri bulma.
Hayır, öldürdü.
Anan an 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 ay.
Ya bak çok kötü.
Çok zor iki kişi.
Tek iki kişi miyiz?
E, evet ama onlar da iki kişi ve çok zor kocasıyla Granny.
Tamam oğlum peki.
Acaba üçte kaçarız. Acaba teyze
Ah.
Oğlum çok çok zor.
Kapı ka, kapıdan da Cem merhaba.
Çok çok zor oğlum.
Kafası uçmuş. Bu sefer aklıma bir fikir geldi. Gel. Üç.
Ah.
Bismillah.
Hiç ölmememiz, bizim hiç ölmememiz mi lazım?
Dur.
Öl, ölünce süre sıfırlanıyor mu? Süre geri mi geriye mi alınıyor?
Aa, gel. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Nasıl gidecek?
Oğlum kocası, kocası bastonlu bir eleman.
Dur. Bismillah.
Ah.
Go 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 go. Aşağı indim gizli bir yere. Bu ne? Ay. Bu ne?
O ne? Öldüm. Sen öldün mü?
Beni beni yemedi de.
Hayır. Geliyorum bu arada. Geri geri. Tekrar dene.
Beni de yakaladı.
Bismillah.
Gözü var. Gözüyle gözüyle yedi.
Ah, ah, kocası var burada. Kocası, koca, koca.
Gözü gözüyle yedi beni.
Oo, çok iyi kaçtım. Ah, baba, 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 baba.
Gözüyle yedi beni.
Kaç, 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 kaç.
Alparslan.
Nerede?
Gözü varmış içinde onun.
Ah.
Gözü var bak.
Ah. Buradan gitmeyeceğiz.
Bence
Bence buradan gitmeyelim.
evet.
Buradan yine çok kötü.
Hadi başka bir yerlere gidelim.
Evet ya. Ben, sen kaçıncı ka ka kaç kere öldün toplam?
Arkadaş
Ben dört.
ben üç falan arkadaşlar ben hiç korkmuyorum Alparslan ilk de korktu. Evet. Korkmuyorum dedim beni
Geri zekalı Granny. Allah senin belanı versin. Gay Granny. <laughs> Sonra bir anda gelmesin bak odaya. Odaya dalma.
odaya giremiyor, güvenlik noktamız.
A, B, B, Granny.
Teyzesi de gelir üçüncü bölümde. O zaman üç kişi.
Ama te, ka, kocası yoktu şeyde üçüncü bölümde herhalde.
Gel üç.
üç, iki, üç, iki, otuz bir.
Geliyor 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 geliyor.
Burada tuzak var.
Evet, Granny'e tuzak mı yoksa? Hayır, biz içine saklandığımızda bizi dövüyor. İçine saklandığımızda böyle kapanıyor, kesiyor. Bize tuzak.
İçeri girmeyeceğiz o zaman. Keşke o böyle biz onun içindeyken kapansa da böyle bizi oraya hapsetse, kimse de açamazsa.
Çok iyi olmaz mıydı? Dikenler birbirine istediğimiz gibi dönsek.
Böyle mi? Dındırın, dındır.
Ah da böyle. De, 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 de.
Ya.
Hadi geçelim. Ah. Dur buradan gidelim mi?
Gözlerinden anlayabilirsin. Gözü beyaz bir şey görünce geliyordu.
Ben tekneye bindim.
Ya gelme. Teknede ne yapacaksın?
Tek, teknede ölmüyorsun herhalde.
Dur basma. Yoksa beni bırakırsın. Geleceğim.
Büyük baba. Engin'e start'a basarsak ne olur?
Başlayacak gitme.
Tamam gitti.
Bu kim lan? Yanımıza biz.
Büyük halde bir dakika veya ve otuz saniye. Burada bizi Engin'e start geldi.
Birisi yalnız yanımızdaydı.
Engin'e start'a tıklayabilir miyim?
Ya şeyi yok. Mazotu mazotu bulacağız. Ne? Koli bandı buldum. Şey mazot lazım bize.
Engin'e start'a basarsam ne oluyor?
Bak.
Tekne adaptörüne ihtiyacım, ihtiyacım var.
Bir de şey, mazot mu ne? Bakayım neydi? Boş diyor da.
Hadi bir
Tekne anahtarına ihtiyacımız var. Koli bandı buldum ben. Aa, burada ışık parlıyor.
bakayım. Harbi lan.
Gidelim mi?
Gidelim bakalım.
Sen git önden.
Bir bok yok.
Üst, üst kata çıkalım mı?
Olur. Olur.
Bunu. Aa, birisi de.
Biz tek değiliz.
Birisi de ölmüş. Anahtar var.
Aa oğlum. Bak burada bir, birisi daha var.
Burada bir şey var.
Dört kişiyiz. Dört kişiyiz.
Kayıt. Geldi.
Nerede?
Geldi. Canım. Ve cam... Aa, burada eğilip geçen bir anahtar mı? Kapı kolu. Şüpheli kapı kolu buldum. Kapı koluyla ne yapacağız ki? Bir kapıyı mı açacağız?
Az önce elinde silah mı vardı senin?
Yo. Koli bandı.
Geliyorlar.
Neredeler? Orada. Ha tamam. Biz ikimiz.
Allah.
Tek biz ikimiz yokuz. Oyunda beş kişi var.
Hı. Bence kolay.
beş kişi var bu arada oyunda. Tek biz ikimiz yokuz.
Burada A mazot. Benzin kutusu.
Büyük anne şimdi bir dakikalığına gitti. Tamam o zaman biz halay çekelim.
Ben mazot buldum.
Yes, neredesin neredesin neredesin?
Burada.
Biz altı kişiyiz oğlum.
Gel aşağı inelim.
Teknenin yanına gideceğiz.
Aa, geldi. Yakaladı. Ben benim tüm eşyalar gitti. Yeniden bulman lazım. Büyük anne. Benim tüm eşyalar gitti.
Bak. Aga be.
Yedi kere öldüm neredeyse.
Ben üç veya dört. Lan.
Böcek sesi.
Ekran dönüyor. Büyük büyük baba bir dakikalığına gitti.
Büyük baba. Allah yaratık bu sefer bazı yerlerde de geziniyor. Yanınıza geliyorum.
Ben C R yedinin yanındayım. Sen neredesin?
İkinci kattayım.
Aa, burada yeşil ışık yanıyor. Ha tamam, sen buradasın.
Dur. Aa burada. Artık güvenlik bir anahtar.
Kap kapıyı kapatalım mı?
Yana. Kapa geldi.
Kapat.
Ya birisi ateş ediyor. Bir şeyler.
Büyük baba. Hadi son bir dakika var.
Burada da tuzak var. Bu ne?
İlk,
Gel. Burada bir şey var.
ilk başta çok ölüyorduk. Şimdi alıştık ama. Ölmüyoruz on dakika, on bir dakikadır.
Baba. Geliyor, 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 geliyor. Yakaladı.
Beni yakalayamadı hala. Kapat kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatamıyorum.
El işareti varsa kapat.
Gelmiyor ki. Hadi. Hadi gelsin.
Çok güzel oyunmuş. Nasıl?
Önünü aç Rüzgar, evdesin. Terlemiyorsun sonra.
Hadi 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 hadi. Aha burada. Öldüm.
Sen biraz da şey oyna, ondan sonra seni şey banyo yap.
Koli bantı.
Öldüm. Öldüm.
Koli bandı buldum.
yirmi saniye var.
Koli bandı buldum.
Ben altıncı kere altıncı kere altı kere almışım.
Sen?
Ben bilmiyorum. Ben koli bandı buldum.
Çam ağzına tüküreyim. Tamam. Hadi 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 hadi. Ben tekneye geldim.
Gizli bir o
Start. Hadi bebelek Granny.
şey masot lazım.
Yeah. Bitti.
Oyun
Oyna. Ee, chapters, chapters, chapters.
Dur müzikleri kapat.
Oyna. Oyna.
Ben girdim.
One, two, three. Yeah, hadi be. Niye geleceğim? E, chapters. Sen üçte misin?
Hayır.
İkide misin?
Evet.
Niye?
Bence video burada bitirelim telefonum.
Bu, bu başka şeye, başka oyuna girelim mi?
Tamam ben burada kaydı e, şey yapayım.
Ne?
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Büyük anne çok oyunculu.
E, like atıp abone olun.
Bura
Hadi bay bay.